Trendyol YouTube müşteri temsilciler <laughs> Aras Kargo durumu düzeltmiş, mesaj geldi. Fakat yani hani derler ya, bir problem bitiyor başka bir problem başlıyor diye. Biraz çekiniyorsunuz, diyorsunuz ki adam acaba şey mi diyor, lan senin için çalışıyorsa yedi yirmi dört sanki falan, her gün geliyorsun kargo alıyorsun. Ee, muhtemelen hepimizde aynı problemler olduğunu düşündüğüm için uygulamayı en az üç dört defa sildim, yükledim. Gelen noktalarını keşfet dedi. Ne güzel değil mi yani? Çünkü akşama kadar kim kargocu bekleyecek? Gelen noktalarını keşfet dedim ama bir anda İstanbul'da oturan, ne bileyim İzmir'de oturan, Ankara'da oturanlar diyecektir ki bizde öyle bir problem yok. Var. Şimdi göreceksiniz. Bak, bakın il seçtiğim anda iki, dört, altı, yedi tane il görünüyor. Hatta İstanbul varmış. İzmir yok. Ankara'da yok. Vay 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 vay. İstanbul'u seçtim. Şimdi bakın İstanbul'u seçebiliyorsunuz çünkü İstanbul seçeneklerde vardı. Siz zannediyor musunuz İstanbul'da olup da o problemi e, siz de yaşamıyorsunuz diye? Örneğin ben İstanbul'da Çekmeköy'de oturuyordum. Hadi bakalım Çekmeköy'e gireyim. Ee, Çekmeköy yok, size Büyükçekmece verirsek versek olur mu <laughs> diyebilirler. Olmaz. Gördüğünüz gibi şey de yok. Yani İstanbul'daki bütün ilçeler de yok. Hani e, al değil de şey seçeceğim. Yani ev adresimi seçsem e, o zaman sıkıntı yok. Eve geliyor. Yani şu anda Trendyol'da böyle bir problem var. Bakalım bu problem ne kadar zamanda çözülecek. E, gel al noktasına sipariş veremiyorum. Neler oluyor bu gel al noktalarında?